Şarkı vardı böyle.
Arkadaşım sen bir A bir B'de okumuşsun, numaran iki yüz yirmi dokuz.
Bir A, bir B. Aynı anda iki sınıfta birden mi? Yetmiyor. Bir sınıf bana yetmemiş. Öyle zekiyim. Hoca beni ikiye ayırmış. Sen hem burada oku hem burada. Beş buradan al, beş buradan.
Arkadaşım sana ne? Benim koyduğum sınıf bu.
Nasıl bana ne?
Sen hem bir A'da hem bir B'de hem de iki yüz yirmi dokuz numarayla okumuşsun.
Böyle.
Tamam.
Tamam.
Evet, bir A, bir B, iki yüz yirmi dokuz deyince sen isim saymaya başlıyorsun, tamam mı? üç, iki, bir, söyle Muhittin'in tininden al.
Tin.
Hocam senin işin çok zor gerçekten. Vallahi. Siz evlilik anlaşması falan yaptınız mı?
Evet.
Değil mi? Alır, donuna kadar alır zaten. Yapma. Var. O yüzden ben don giymiyorum işte. Ne olur ne olmaz. Alacak bir şey olmasın. Hazır.
Evet, tin.
Tin.
Buyurun.
bir A, bir B, iki yüz yirmi dokuz.
Ee, ben bununla uğraşamam.
Arkadaşım.
<laughs> Uğraşamam. Vallahi uğraşamam.
Arkadaşım. Duyar duymaz heyecanlanacaksın. Kalbin yerinden çıkacak gibi olacak ve söyleyeceksin lafını.
Çok iyi. Çıkacak.
O günleri hatırla. üç, iki, bir, söyle. iki yüz yirmi dokuz.
iki yüz yirmi dokuz.
Nurşen? Cevdet. Var böyle çok operasyon oluyor. Ya ben ne bileyim ya, yıllar geçmiş.
Arkadaşım.
Evet.
Duygulan. Duygulan ve kıza sor. Kimsin, kimsin?
Ya, çok özür diliyorum. Hatırlayamadım. Kimsiniz?
Söyle de ki benim kalemim vardı de o ilkokulda.
Benim kalemim vardı ilkokulda.
O kesin ben değildim.
Silgim de vardı de.
Silgim de vardı.
Arkadaşım kız kendini...
Yani her şeye sahip bir kız.
Kız kendini...
Benim de, benim de iki sınıfım vardı. Bir A, bir B.
Arkadaşım kız kendini tanıtıyor. Niye tanımıyorsun hala?
Ya bir kalemim vardı, silgim vardı. Herkesin vardı orada.
Tamam ulan bu son. Kalem tıraşım da vardı de.
Kalem tıraşım da vardı.
Zehra. Zehra, ne yapıyorsun? Nasılsın? Hoş geldin. İstanbul.
Söyle, Zehra mısın sen?
Ee, sen Zehra mısın?
Sen Zehra mısın?
Hayır.
Hayır, ona demiyorum. Sana diyorum.
Ben Zehra mıyım?
Hayır. Kıza diyorum ya.
Hayır.
E niye o zaman elini sıkıyorsun?
Herkesten aynı cevabı aldı. Ne değişti? Zehra yokmuş burada.
Arkadaşım sen beni deli çıkarmaya mı çalışıyorsun burada? Elvan sen Zehra mısın?
Hayır.
O zaman niye elini sıkıyorsun adamın?
Fırsat kolluyordum.
Evet.
Evet Elvan diyorsun ki hayır Elvan diyorsun. Koşup ağır çekimde birbirinize sarılıyorsunuz. Volkan sen çok kıskanıyorsun. Tamam evet üç, iki, bir arıza çıkar. Müzisyen
Zehra? Zehra? Q bekliyor. Tuşa gelmeden asla.
bekler. Müzisyen mal gibi oturursa orada bekler tabii.
Evet, üç, iki, bir, buyurun.
Zehra?
Hayır Elvan.
Ama ben hiç işim olmaz, kusura bakma. Ben baş alıyorum.
Arkadaşım yapma ne olur. Elvan deyince gözünün önünden şeyle tabii tabii her şey geçiyor.
Değil. A. El. Karate. Aa,
Ağır çekimde koşarak tam bunlar şey yaparken kavuşacaklar, sarılacaklarken Volkan arkadaşımı enseye bir patlatıyorsun, uçuruyorsun. üç, iki,
tabii ki ağır çekim. Tabii ki ağır çekim. Çünkü olay ağır çekim.
üç, iki, bir, buyurun.
Zehra?
Hayır Elvan.
Kestik. Volkan ne sırıtıyorsun?
Adam dünden razı.
Hocam sarılma.
O zaten onu İstanbul'da bırakmaya gelmiş. Aa İstanbul. Pır.
Ya Allah'ınızı severseniz. Elvan koşuyorsun, Volkan sinirleniyorsun, doluyorsun, doluyorsun, doluyorsun. Dan. Evet, üç, iki, bir, buyurun.
Dana hiçbirimiz tam ne olduğunu bilmiyoruz. Belki de bir karate tabiri.
Belki de.
Zehra?
Hayır Elvan.
Araya girerken. Şşt, ne oluyor lan? Hey!
Adam Doktor Strange ya. Biz ağır çekim, o hızlı geldi. Nasıl bir dünya bu İstanbul? Herkes başka bir zaman diliminde. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Volkan, ağır çekim geliyorsun.
İyi misin?
Ne oluyor diyeceksin, ne oluyoru da ağır çekimde söyleyeceksin. Ne oluyor burada? Tamam. Evet, üç, iki, bir. Şey, e, sende acayip bir yetenek var Elvan. Burada kalmayı düşünüyor musun İstanbul'da?
Yani teklif edersin.
İnşallah Elvan. Çocuk iyi birine benziyor. İnşallah. Hazır.
üç, iki, bir, buyurun.
Zehra?
Hayır Elvan.
Elvan!
Nan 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 nan.
Hayır, ne oluyor burada?
Ben o an aymışım. O, hazır. Çok özür diliyorum.
Estağfurullah.
Bak vallahi bumcuyu ayarladım, kafana vurdururum bumu. Şey Volkan, ağır çekim ne demek biliyor musun kardeş? Tamam, evet. Heh, evet. üç, iki, bir, yallah!
Zehra?
Hayır Elvan.
Ne oluyor burada?
Elvan hemen kavgaya tutuş. Ne yapıyorsun sen falan?
Tut abi, enseden tut, ense.
Evet, üç, iki, bir, buyurun.
Ense, ense, ense.
Hayır.
Ayırmıyorsun, kavga ediyorsun kocanla.
Ya ne yapıyorsun?
Ayıptır ya, ben varım yanında. Bu kim?
Ulan şerefsiz. Siz çözün olayı.
Bir şey söyle.
İnşallah bu kendi içinde hareket eden bir şeydir. Elvan sen arkanı dön. Bir bardak su. Bir de Gres yağı.
Arkadaşım sonunda becerdin. Oh, ödüm patladı.
Sen mi ben mi?